Rahmetinden size tattırmak için Allah rüzgarları müjdeleyici olarak gönderir. Evet. Kur'an'da Allah ne zaman yağmurdan söz etse, gökten indirdiği sudan bahsetse, gökten rahmet indirdiğini anlatsa, onun karşılığında manevi olarak kendi vahyini anlatmıştır. Zahiri olarak yağmuru anlatıyor, suyu anlatıyor, rahmet diyor ona. Manevi açıdan da o vahiydir. Bu durumda ne demiş oldu? Ve min ayatihi, ayetlerinden, mucizelerinden bir tanesi de en yursile riyahe mübeşşirat. Yursile, Resul, irsal etmek. Onun rüzgarı müjdeci olarak göndermesidir. Yani bulutu taşıyan, bulut suyu, rahmeti taşıyor, yağmuru taşıyor. Bu durumda rüzgar kime denmiş oldu? Allah'ın vahyini taşıyanlara. Evet. Allah o vahyi göndermeden önce vahyi taşıyanı gönderir. Niye vahyi taşıyanı gönderiyor? Gönlü Allah'ın vahyiyle mutmain olmuş, aynı zamanda vahyi kullarına taşıyan, rahmetini tattırmak için. Elbette ki eğer vahiy bizim için nimetse, nimeti tadıyoruz, ona şükredebiliriz. Değilse o nimetin farkında bile olmayız, onu tadamayız. وَلِتَجْرِ الْفُلْكُ بِاَمْرِهِ. Gemileri onun emriyle yüzdürmesi, وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَدِّهِ. Onun fazlından, onun ikramından arayasınız diye وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Bir de şükredesiniz diye. Bütün bunları Allah'ın size ikram etmesinin sebebi şükretmeniz içindir. Yağmuru yağdırması, rüzgarı gönderip bulutu taşıyıp yağmurun yağması gereken yere o bulutları taşıması size rahmetini tattırmak içindir. Gemilerin denizde yüzmesi, yüzdürülmesi, orada kendinize denizde rızık aramanız, evet, bunların hepsi de şükretmeniz içindir.
Eğer nimeti Allah'tan biliyorsak şükredebiliriz. وَلَقَدْ şehre Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinat minel huda. Ramazan ayı o aydır ki onda Kur'an indirilmiştir. İnsanlara hidayet olan, insanlara hidayet olması için Kur'an'ın indiği aydır. Ve beyinat. Hakikati açıklamak için. Hakikati açıklayan Kur'an. Evet. Hem hidayet hem de hakikati açıklayan. Zaten hakikat anlaşılmadan hidayetin olması mümkün değildir. Evet. Minel huda, sizi hidayete ulaştırmak için. Size hidayeti vermek için. Vel furkan. Hak ile batılı ayırmak için. Doğruyla yanlışı ayırt etmeniz için Allah bu ayda Kur'an'ı indirmiştir. O zaman Kur'ansız hidayet olmaz. Kur'ansız hakikat anlaşılmaz. Aynı zamanda hak ile batıl ayırt edilemez demek. Eğer biri hidayette olmak istiyorsa, sırat-ı müstakimde olmak istiyorsa, hakikati anlamak istiyorsa, gerçeği bilmek istiyorsa, doğruyu yanlıştan, hakkı batıldan ayırt etmek istiyorsa, Allah'ın kitabıyla, Kur'an ile, Allah'ın ayetleriyle beraber olması lazım. Onunla haşir neşir olması lazım. Kur'an'ın onun hayatına yön vermesi lazım. Allah ondan neyi yapmasını istiyor, nasıl yapmasını istiyorsa bunu Kur'an'dan öğrenmesi lazım. Allah'tan öğrenmesi lazım yani.
Tezril fülkü fihi bi emrihi. Onun emri ile gemiler denizde akıp gider. Allah suya kaldırma gücü vermeseydi, insanın hizmetine vermeseydi, sudan, denizden istifade edemezdi.
Her şey Allah'ın emriyle insanın hizmetine verilmiş. Bunu sizin hizmetinize veren Allah'tır diyor. وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ. Onun fazlından, kereminden rızkınızı arayasınız diye denizi size, sizin emrinize vermiş. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Umulur ki şükredersiniz. Bütün bunları görüp, Allah'ın ikramını görüp şükredersiniz. Şükredesiniz diye Allah böyle yapmıştır. وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا.
Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! İzâ kumtum ilesselâh. Namaza kalkacağınız zaman, namaz kılmaya kalkacağınız zaman fagsilu vucuhekum. Abdest alın. Abdesti nasıl alacağız? Yüzlerinizi yıkayın. Ve eydiyekum ilel merafik. Dirseklerinize kadar ellerinizi yıkayın. Ellerinizi dirseklerinize kadar yıkayın. Vemsahu bi ruusikum. Başınıza meshedin. Ve erculekum ilel ka'beyn. Bir de ayaklarınızı topuklarınıza kadar. Topuklarınıza kadar ne yapın? Bu ayetin öncesinde vemsahu bi ruusikum, başınızı meshedin ve ayaklarınızı topuklarınıza kadar dedi. Yıkayın mı dedi, meshedin mi dedi. Bir daha ayeti okuyayım. Namaz kılmaya kalktığınız zaman fegsilû vucuhekum. Yüzünüzü yıkayın ve eydiyekum ilel merafik. Dirseklerinize kadar ellerinizi yıkayın. Vemsahu, meshedin bi ruusikum. Evet, başınıza meshedin ve erculekum ilel ka'beyn ve ayaklarınızı topuklarınıza kadar. Ne dedi? Yıkayın demedi, meshedin dedi. Demek ki farz olan abdest nasıl alınıyormuş?
Yüzümüzü yıkamak, ellerimizi dirseklerimize kadar yıkamak, başımızı meshetmek, ayağımızı meshetmek. Allah öyle söyledi. Bunun dışında bir şey söylenirse haddi aşmak olur. Dilerse başını ve ayaklarını da yıkayabilir mi? Elbette ki. Yıkaması gerekir. Evet, Resulullah Efendimiz tatbikatı böyle yapmış. Yıkamış. Ama gerektiğinde meshetmiş. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler buyurdu. İlle de ayağı yıkamak farzdır demek bu ayete ters düşer. Allah abdesti anlatıyor. Namazı kılmaya kalktığın zaman diyor. Eğer öyle olmasaydı, Allah böyle buyurmasaydı, yok işte ayağını meshetmek için mest giymen gerekiyor. Mes'i nereden çıkarıyorsun? Eskiden mest mi vardı? Sahabenin ayağında mest mi vardı? La yuahidukumullahu bil lagvi fi eymanikum. Allah bilmeyerek yaptığınız yeminlerinizden dolayı sizi hesaba çekmez, muhafaza etmez. Farkında olmadan ağzınıza gelmiş, vallah demişsiniz. Evet. Allah bu yeminlerinizden dolayı sizi hesaba çekmez. Velakin yuahidukum bima aqaddettumul eyman. Ama bilerek, bile bile yaptığınız yeminlerden sizi hesaba çeker, sizi sorumlu tutar, bilerek, düşünerek, tasarlayarak yaptığınız yeminlerden. Fekefaretuhu, eğer yemin ederseniz, yemininizi bozmak isterseniz, bunun kefareti ev tehriru rekabe. Bunun kefareti it'amu aşereti mesakin. 10 fakiri doyurmaktır bunun kefareti. Min evseti ma tut'imune ehlikum. Nasıl doyuracak bunları? Kendi ehlinize, ev halkınıza yedirdiğinizin orta halini, orta derecesini, evet, onunla 10 fakiri doyurmak. Yani herkes gücüne göre doyuracak. Ev kisvetuhum. Ya da onları 10 fakiri giydirmek. Ev tahriru rekabe. Ya da köle azat etmektir. Femen lem yecid, bunları bulamayan kimse fesiyamu selaseti eyyam. 3 gün oruç tutar. Yeminin kefareti olarak 3 gün oruç tutar. Zalike kefaretu eymanikum iza haleftum. Evet, yemin ettiğiniz zaman yemininizin kefareti, evet, budur.
Vahfezu eymanekum. Yeminlerinizi koruyun. Yeminlerinizin gereğini yerine getirin. Getiremiyorsan kefaretini ödemen gerekir. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi. Allah ayetlerini size böyle açıklıyor ki leallekum teşkurun. Şükredesiniz diye. Vel budne cealnaha lekum min şeairillah. Evet, biz o hediyelik kurbanları sizler için Allah'a şeairinden, tazim edilmesi gereken vazifelerden yaptık. Lekum fiha hayrun. Sizin için onlarda hayırlar vardır. Fezkurismellahi aleyha seveffe. Artık onları ayakta boğazlarken Allah'ın ismini zikredin. Evet. Bu kesim şekli develer içindir. Feyza vecebet cunubuhum. Onlar yanları üzerlerine yıkıldıkları vakit fekulu minha. Evet, onlardan yiyin. Ve et'imul kani'e vel mu'ter. Onu hem kanaatkarlara hem de isteyenlere yedirin, ikram edin. Kezalike sehhernaha lekum. Böylece biz onları size musahhar kıldık, sizin emrinize verdik. Leallekum teşkurun. Şükredesiniz diye. Böylelikle siz şükredesiniz diye. Ve min rahmetihi ceale lekumul leyle ven nehar. Allah'ın sizin için geceyi ve gündüzü yaratmış olması onun rahmetindendir. Liteskunu fihi ve litebtegu min fedlihi. Geceyi yaratmış ki onda dinlenesiniz. Gündüzü de yaratmış ki onda çalışıp Allah'ın fazlından, ihsanından nasibinizi alasınız diye. Ve leallekum teşkurun. Evet. Böylece belki şükredersiniz diye bunu böyle yapmışız. Demek ki kulun gece ile gündüz için Allah'a şükretmesi lazım. Evet. Her nimete şükür gerekir. Geceye, gündüze de şükretmek gerekir. Sürekli gündüz olsaydı veya sürekli gece olsaydı, evet, insanın hayatının düzeni bozulurdu. Onu yaratan, onun için en güzelini, en hayırlısını bilendir.
Eğer bizim için her şeyin en iyisini, en güzelini Allah biliyor diyorsak ve bu onun rahmetinin eseri ise, Allah Rahman ve Rahimse biz de buna iman etmişsek, bu durumda Allah bize nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun, o mutlaka onun rahmetinin eseridir. O bize nasıl yaşayın demişse, mutlaka bizim için o hayırlıdır, o güzeldir. Ama biz kendi kendimize bir hüküm verip, Allah'ın emrettiğinin dışında, Allah'ın güzel dediğinin dışında kendimize başka bir güzellik buluyorsak, bu durumda Allah'ın rahmetini kabul etmemişiz demektir. Allah en iyi bilendir diyememişiz demektir. Evet, bakıyoruz. <clears throat> Acaba mümin, Müslüman olarak Allah'ın bizden istediği gibi mi yaşıyoruz? Her konuda onun güzel dediğine güzel diyebiliyor muyuz? Evet. Bu 49. suredir. Daha önce de Bakara suresiyle Hucurat suresini anlamaya çalışmıştık. 51 sure etti. Allah hep bunu anlatıyor. Ben sizin için Rahman ve Rahim, her şeyin en iyisini bilen benim. Bana şirk koşma diyor. Bana güven diyor. Benden emin ol. Ben senin Rabbinim diyor. Eğer sen beni Rabbin olarak kabul etmezsen, Rahman, Rahim olarak kabul etmezsen, bir başkasına güvenirsen, mevkine, makamına, malına, çevrene, ailene, anana, babana, herhangi bir şeye güvenirsen, onu bana şirk koşmuşsun. Bunu kabul etmiyorum diyor. Bunu kabul etmemi benden isteme diyor. Mesela böyle bir isteği kafire yapmıyor. İsteyen iman etsin, dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun dedi. Kafir olmuşsa sen çekil kenara diyor zaten, senin yerin cehennemdir. Seni muhatap almıyorum zaten. Evet, şirk koşma ayetleri mümine hitap ediyor.